Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane bayan setimizden bir, iki tane de erkek kol saat alınmış. Şu anda bir tane e, set saatlerimizin değeri üç yüz elli lira. Normal saatlerimizde üç yüz lira. İki tane normal saatlerimizden alınmış. E, dört tane de setlerden alınmış. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş bin lira zararım var. Kasam kırılmış. Bir tane pahalı çakmaklarımdan çalındı. İçeride de kasamı kırmışlar ve şuradan doğal taş, pahalı doğal taş kolye uçlarından üç tane almışlar. Kasamda para vardı ama kasayı açamamışlar. Kasayı kırmışlar, zorlamışlar, açılmamış kasa. Şimdi burada ametist, kolye ucu, gümüşten el işi ürünlerim vardı. dört tane. Onların hepsini almışlar. Kim olduğunu bilmiyoruz. Bilmiyoruz yani. Sabah geldiğimizde e, kapılarımız açık bir şekilde duruyordu. Örtülerimiz açılmıştı. Dışarıda kalan mallarımızın örtüleri açılmıştı. Ondan dolayı anladık, bir şüpheye kapıldık. Baktım kasa zorlanmış, kasa kırılmış ama açılmamış. Açılmıyordu. Biz de zor açtık zaten kasamızı. Kendi kasamızı zor açtık.
Bu şeylerin alındığı yeri bir gösterebilir misin?
Girmişler tabii. İçeri girmişler. Yazar kasamı kırmışlar. Baksana.
Hayır, elleme, dokunma bana.
Heh. Bu kapı kapanmıyor.
Tamam.
Şurayı kırmışlar, burayı kırmışlar, açmaya çalışmışlar.
Orası zorlan, kırılmış orası.
Şurayı da yakmışlar. Bak şuradan gözüküyor şöyle. Abi bura kırık değildi.
Bak. Bu kırık yeni değil. Yeni oluşan bir şey değil. Daha önce kırık da yap yapıştırdın mı?
Dur ben şey el fenerini bir tutayım sana.
Yok yok, kırık yoktu ya. Ya kasa eski şey olduğundan mıdır, yaktığından mıdır, ne olduğundan bilmiyorum.
Sen gel abi. Abi bu kırık yeni değil abi. Gel. Bu tarafa doğru gel, sen dokunma oğlum. Daha önce kırık olup da unutmuş olabilir misin?
Yok yok yok, kırık değildi. Niye çalışmışlar şurayı? Bak şurayı. Görüyor musun?
Ve İçeriden kilitliyoruz şuralar.
Bura kilitleniyor mu?
Yani kilitliyor derken şunu aşağı doğru bastırdım mı abi?
Yani kilitleyip çıkıyorsunuz, doğru mu?
Ben Aynen öyle.
Tamam, bu şekilde kapatıp gidiyorsunuz, doğru mu?
Aynen abi. Yani dışarıda bir düğme yeri yok açabileceği. Sadece oraları açmış. Büyük ihtimal o diş kendiliğinden açtı.
Önce sabah.
Kapalıydı ben geldiğimde. Benden önce gelenler kapalıydı, kapalıydı abi.
Burası bu şekilde kapalıydı, doğru mu? Böyle kapalıydı.
Do- dokunmamda sıkıntı yok.
Yok, dokunma. Dokunma da bu şekilde kapalıydı, doğru mu?
Evet abi. Ha? Abi dokunmam lazım. Nasıl oldu ki bu?
Kilitlendi mi? Sadece o düğmeye bas da.
Başka açık bir yer var mı ya da kapı var mı?
Gel bak, şunlar var. Bak isim yazdığım mesela şunlar.
Hayırlı işler.
Saatleri alındığı yerler buralar kardeşim.
Kaç tane toplam?
Dört tane.
Dört tane. Bir, iki,
Üç, dört. Ben şu aralara koydum yukarıdakileri. Şunun yerine çakmağı çalmışlar. Sabah biz koyduk yani. Yani kutu boş.
Sadece bunu almış, kutusu boş.
He, kutusu boş.